Kadın. Değişim kadın demekle başlar. Değişim dilini değiştirmekle başlar. Kadın dediğin böyle mi oturur? Kadın dediğin böyle mi giyinir? Kadın dediğin böyle mi konuşur? Kadın dediğin istediği şekilde oturur, istediği şekilde giyinir, istediği şekilde konuşur. Kadın dediğin de biraz susmayı bilecek. Ay canım. Kadın istediğinde konuşur. Kadın dediğin herkesin içinde kahkaha atmayacak. <laughs> At savur kahkahanı, çekinme. Elinin hamuruyla erkek işine karışma. İnan bana, elinin gücüyle her işi yapabilirsin. Bakış açını değiştir. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Evdeeczane ailesi olarak %80 kadın istihdamımızla fırsat eşitliğine önem veriyoruz. En iyisini hedefliyor ve bunu kadın çalışanlarımızla var ediyoruz. Çığlıklarımızı değil, kahkahalarımızı duyduğumuz daha güzel günler dileğiyle.